Garip bir topluluğuz ama. Ananı sikeyim. Takıldım ya. Sıkıştım orada bir yere. Niye sıkıştım? Nereye sıkıştım onu bilmemekle birlikte. Kötü bir sıkışma yaşadım. Sikiş. Şuna bakarsın.
Ay guys, Otagaz. Lavuk onu Aygaz Otagaz olarak Hi guys anlamış. Abi sniper. Bunu nereden sıkıyor? Bence arkadan sıkıyor olabilir.
Bilmiyorum bakalım.
Hi guys. Kumandan nereden sıkıyor la bunlar?
Makine tüfeklilerden bir tane çok sert. Burayı şey yapıyor ama
Çok güzel. Lavuğu vuramadık ama olsun.
acayip tarıyorlar oğlum bir tane.
Çok güzel. Çok güzel. Atlı mı geziyor?
Evet.
Bizimki mi? Değil.
Değil. Acayip 3 kere vurdum da lavuğu öldüremedim ya.
<laughs> Biri öldürdü.
3 defa. Ha, öldürme yardımları 3 kere vurdum direkt. Hatta birinin de kırmızı şey çıktı. Ne çıktı bilmiyorum. Bir şeyini şey vurdum, sağlam vurdum herhalde. Bir şey yazmadı ama belki canı sağlam.
HS vurduysan kırmızı oluyordur.
Ama ise vurunca ölmesi lazım.
Şey süvari ölmüyor.
Süvari ölmüyor mu? Okey.
Ah.
Bak bilmediğim bir şey öğrendim. Ananı sikeyim. 7 canlı bir tane şey öldürmüşüm ya.
Ananı satayım, adamlarla bakıştım.
<laughs>
Muhallebici kesen lavuklar gibi olduk ya. Muhallebide kız kesiyorlarmış eskiden. Onun nasıl ölmedi ya?
Tam doğuyordum lan. Tam doğuyordum lan senden.
10 can kaldı biliyor musun? Bot. Bot ne kardan. Kanka benim karnım niye ağrıyor ya? Ama böyle şey ağrısı değil. Bulantı ağrısı değil. Kasım ağrıyor. Karın kasım ağrıyor. Evet, konuşalım.
Ananı sikeyim yandan gelmiş ya. Sitenin içinde biri çıktı.
Gene aynı orospu oldu. Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim ananı. Anana böyle yarrağım soktu.
Ölmedi lan. Kanka arkandaki kulübede lavuk var.
Şunda.
Evet. İçeri girdi. Vurdum da ölmedi.
Orada bizim adamlar da vardı. Dikkat et orada.
Öldürdü onu. Bak ne dedim? Kardeşim boşuna bir şey söylemiyor.
Yani uzun zamana kadar hiç boşuna bir şey söylemedim de. <laughs>
İki kişi beraber sıkıyoruz.
Tank sesi gibi bir şey var ya.
Gır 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 geliyorsa tanktır. Taf nere lan? B'ye çekiliyor kanka.
B E mi?
B B. Bizim base 2.
B.
A ve B. Ananı sikeyim. Sniper'ı gördün mü? Vurdu.
Evet, ben B'deyim.
2 saat sniper'ı vuramadım ve bu videoda yayınlanacak.
Topçu kamyonu var. Ya ananı sikeyim ama ya. Şu avcı uçakları başladı yine.
Kanka bir de sen seviye atlamak istiyorsan bayrak çek.
Bayrak çekiyorum zaten ya.
Bayrak çekme, savunma bunlar hep.
Gidip gidip bayrak çekmeye çalışıyorum ben zaten.
Vallahi ben ne zaman bayrak çeksem seni orada göremiyorum.
Ters bayraklar oluyoruz bundan değil mi?
Ne oluyor?
O ne öyle? Ne oluyor öyle? Araç gelmiş.
Abi az önce ne güzel vuruyordum, şimdi sıfır amına koyayım.
İyice açtın ya.
He. Şimdi şimdi ya, inanmayacaklar.
Öyle olur.
Ya, vuruyordun he yazacaklar.
Ha. Aha, vurdun, aynen aynen yapacaklar.
Bizimkiler aynen aynen de yazmaya başlar. Aynen aynen. Another shit maps double. Yok lan, Galiçya iyi. Ulan yazık. O adama kaç kişi birden sıktık Kaan.
Vallahi ben öldürdüm ama en sonunda herif bildiğin 6000 tane mermi.
Sen niye tabancayla oynuyorsun lan? Gel B'ye koş.
Ya tabanca gibi olan şu şey var ya bir tane.
He, onunla oynuyor.
O güzel ya. Öbür türlü ya bu map'te öbür türlüsü kesmez. Az vuruyor ama en azından menzili var. Dürbünlü bir de.
Onu öyle deme lan, oynayan dehşet oynuyor onu.
Ha, millet deli gibi oynuyor bunu. İşte biraz az hasar vuruyor. Onun dışında çok şey yani yararlı bence. Ben seviyorum bu silahı.
Galiba benim bombayı biri oturdu, onu da bizim çocuk öldürdü. Asist geldi.
İyi. Yapıyorsun bu sporu. Bu benim C'ye mi gitsek? Ananı sikeyim.
Oğlum lavuk ne kaçtı lan? Lavuğa ben tilt oldum amına.
Hayır.
Yanmayayım. Yana yana ölüyordum az daha ama.
Yana yana ben yandım. Aa, piç içerideymiş. Geliyor mu beni canlandırmaya? Yok, öldü. Zaten burada canlandırırsa bacısını koyayım.
Öldüysen benden doğabilirsin. Safe'deyim ben.
Safe'desin de çok safe'desin. Oradan nereye gideceğiz?
Önüm düşman lan.
Ha, burada.
Şu an spawn ol. Sana bol ekmek var.
Olamıyorum şu an. Şu an olamıyorum. Şu an olamıyorum.
Sen olana kadar senin amına koyayım ben.
Olamıyorum. Olamıyorum gülüm. Çatışmada gözüküyorsun.
Allah Allah. Çok safe'tesin diyor ya.
Keyfimden olmuyor.
Orada ben gözükmesem önümüzde iki kişi varmış.
Hop. Mevzideler.
Nasıl ölmedin amına koyayım ya? Ya yanımda da adam varmış. Bacınızı sikeyim ya. Allah. Ananı sikeyim, yanlış kişiden doğdum ya. Senden doğacaktım, yanlış kişiye bastım ya.
Ya <laughs>
Yüreğime yüreğime bir şeyler oluyor kaptan.
0-0'la başlayan lavuk hala çatışmaya yakın. Tınk. Bura nere abi?
Ulan ne lan?
Önümüzdeki mevzi. Mevzinin içine bakmıyorsun sen hiç. Mevzinin içi de canlı.
Ananı sikeyim. Sniper sıkıyor bu tarafa doğru, haberin olsun.
Oğlum
Burada. Araç da geldi.
mevziye baksana ya.
Mevzu oğlum, yanımdan geçiyordum.
Mevzinin yanından geçiyorsun, içi derin. 3-4 kişi var, gene ölüyordum az daha. Dal oraya.
Ananı sikeyim. Aa! Birini öldürdüm, biri öldü. 25 canlı. Sniper. Yattı yere piç kurusu.
Ya orospu çocuğu önünden sniper geçiyor, beni vuruyor ya.
Aynen öyle.
Şaka mısın abi sen? Önünden başkası geçiyor, arkadan beni vuruyor ya. Mevzi buradaydı bebeğim.
Biliyorum gördüm. Şuraya atlayacağım. Ananı sikeyim ya. 11 canlı hayatta kaldım Edik. Yerde yatıyor. Helal.
Ne kardan. Şuraya bir tane mayın koysam. Bunu fark ederler mi?
Amına koyayım ya abi. Niye 3 canla kalıyor bunlar hep ya?
Hiçbir fikrim yok.
3 canla ananı sikeyim ya.
An Belli bizim ekmeğimiz o mevzi kanka. Bak A'yı yine kaybetmişler.
Amına koydum ne oldu burada, ne yapıyoruz?
İyi spam bacon niyetini kullanıyorsun.
Ama çok yine de uzak yani. Bir tık daha yakın olsa güzel olur. Bakalım yakın mesafede sağlam taarruz verecek bir tane. Bu muydu ananı sikeyim, yanlış silah almışım. Yanlış silah almışım ve bunun bedelini öderek ödedim. Bu ne amına koyayım ya.
Nasıl gitmiyor lan o mermi?
We have taken objective.
<laughs> Amına koyayım beni vurdu kafadan. Aynı silahla oynuyoruz. Onun oynayacağını kalmış beni tekte aldı ibne.
We have lost objective Butter.
Batayı da kaybettik. Tamam babali sen burada sıkmaya devam et. A'yı geri çekiyoruz.
We have lost objective Edward.
Çok iyi.